Selamlar herkese. Şu anda İstanbul'da internette bir kısıtlama var. Zaman zaman bu kısıtlama çeşitli illerden de hissediliyor ve bu olay haricinde farklı olaylarda da zaman zaman kısıtlamalar internete gelebiliyor ülkemizde. Bu sebepten dolayı bana çok gelen bir soruyu bu video içerisinde konuşacağız. iPhone'a ücretsiz bir şekilde VPN nasıl indirilir ve nasıl kurulur? İlk olarak VPN nedir sorusunu cevaplamak istiyorum. Bu kısaltma bir kelimedir ve uzun halinde baktığımızda sanal özel ağ anlamına gelir. Sizin cihazınız ile VPN yaptığınız zaman farklı bir ağ bağlantısı içerisine internet bağlantınızı şifreleyerek güvenli hale getiren bir teknolojidir. VPN cihazınız ile uzaktaki bir sunucu arasında şifreli bir tünel oluşturarak internet trafiğinizi gizler ve anonim hale getirir. Ardından sizin internet trafiğiniz bulunduğunuz konumdan veya bulunduğunuz internet sağlayıcısından değil de VPN yapmış olduğunuz hizmet üzerinden anlaşmalı konum diyelim biz ona. O VPN'in bulunduğu konum üzerinden ya da oradaki internet sağlayıcısı üzerinden sizin trafiğiniz ilerletilir. Böylelikle bölge erişim engellerini aşabilirsiniz. Yani Türkiye'deyken Almanya VPN'i ya da İngiltere VPN'i açarsanız o VPN'ler üzerinden yapılan erişim engellerine takılırsınız ama Türkiye'dekileri geçmiş olursunuz. Şimdi ilk olarak ücretsiz bir şekilde iPhone'a VPN'i kurabilmek için App Store'u açmanız gerekecek. Çok farklı VPN uygulamaları var. Bunları da isterseniz deneyebilirsiniz ama ben kendi kullandığım VPN uygulamasını sizinle paylaşacağım. VPN Super Unlimited Proxy adında bir uygulama. Bu arada kesinlikle bir reklam değildir. Kendi paylaştığım, deneyimlediğim bir uygulamayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu uygulamanın ücretli versiyonu da var ancak ben ücretsiz versiyonu üzerinden bütün işlerimi ilerletebiliyorum. Bu uygulamayı App Store'da arama yerine yazıp da arayabilirsiniz ya da videonun altında linkini paylaşacağım. Zaten oradan da indirebilirsiniz. Bu uygulamayı iPhone'unuza indirdikten sonra hemen ekran kaydını da başlatayım yan tarafta sizin de görmeniz için. Ek özelliklerin kilidini açmak için Premium'a yükseltin diye bir kısım görebilirsiniz. Bir reklam görebilirsiniz. Bunları satın almanıza şu an için hiç gerek yok. Sadece satın almazsanız eğer reklamlar zaman zaman karşınıza çıkacaktır. Bu reklamlar da genellikle VPN'i açarken ve VPN'i kapatırken karşınıza çıkıyor. En aşağıda reklamlara devam edin diye bir tuş var. O tuşa basın. Ardından uygulama açılacaktır ve uygulamada bağlantı tuşuna, güç tuşuna basarak kendinizi bağlantınızı sağlayabilirsiniz. Şu anda mesela İspanya'da bulunan 58. bağlantı bölgesinden biz bağlantımızı sağlıyoruz. Geri gelerek buradan İspanya değil de farklı konumları da kendiniz kullanabilirsiniz. Ücretsiz olarak size bir liste veriyor. Bu liste içerisinden istediğiniz konumu seçebilirsiniz ya da benim gibi otomatikte bırakıp en hızlı konum diyebilirsiniz.
Bu işlemi açtığınız zaman VPN sayesinde herhangi bir erişim engeline takılmadan WhatsApp, sosyal medya ya da çeşitli web sitelerde rahatlıkla gezebilirsiniz. Bağlantınızı kapatmanın iki yöntemi var iPhone'da ama bence uygulamayı tekrardan açın ve tekrardan bu bağlı yazısının üzerindeki güç düğmesine basıp bağlantıyı kesmek mi istiyorsunuz dediğinde tamam diyebilirsiniz. Bağlantı kesilecektir. Bağlantı kesildiği zaman karşınızda ne kadar süre internette VPN'le dolanmışsınız, hangi ülkedesiniz, IP'niz ne gibi bazı bilgiler çıkabilir. Bu şekilde erişim engellerine takılmadan iPhone üzerinde ücretsiz bir şekilde VPN kurup kullanabilirsiniz.